Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Arkadaşlar merhaba. Bugün O B S'te video kasma sorununun çözümünü göstereceğim size. Videoyu çekerken bir sorun yaşamıyorsunuz. Oyunu oynarken bir sorun yaşamıyorsunuz. Ama videoyu izlediğiniz zaman videoda kasmalar, donmalar, görüntüde bozukluklar oluyor. Bunun size çözümünü göstereceğim. İlk olarak direkt başlangıç olarak ayarlara giriyoruz. Ayarlardan güncellemeniz varsa güncellemelerinizi yapın. Otomatik güncellemeyi de açık tutun. Gelişmişe geliyoruz. İşlem önceliğini yükseğe çekiyoruz. Ben şimdi videoda olduğum için çoğu ayarı yapamayacağım, değiştiremeyeceğim ama göstermeye çalışacağım yine. Buradan videoya geliyorsunuz. Burada sizde çoğunlukla bin dokuz yüz yirmi bin seksen p falandır. Ya da monitör daha yüksekse daha yüksek bir görüntü kalitesidir. Bunu burada gözüktüğü gibi kendiniz tıklayarak yazın. bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz. Aynı şekilde buraya yazdığınızı kopyalayıp alt tarafa da yapıştırın. İkisi de aynı olması lazım çünkü. Burada F P S değerine büyük ihtimal ortak olması lazım en üstte. Onu tam sayı F P S değeri yapıp yüz yirmi F P S'e çekin. Sonra uygulaya basın. Uygulaya bastığınızda büyük ihtimalle buradaki görüntü şöyle kaymış bir şekilde olacak. Şimdi videoda da kaydı mesela. Bunu şuradan tuvale seçip kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ya da pencereye boyutlandır deyip kendiniz şöyle geldiği zaman bu şekilde oturtabilirsiniz. Ee, ondan sonra yapacağınız ayarlardan tekrar giriyoruz ayarlara. Çıkışa geliyoruz. Kayıt kısmına geliyoruz. Çıkış modu gelişmiş, tür standartta kalıyor. Video kodlayıcı kısmında ben şu an açamıyorum. Burada ekran kartınız gözüküyorsa ekran kartınızı seçin. Ekran kartına güç vermek daha iyi olur. Artık orada Nvidia mı, A M D mi, sizin ekran kartınız hangisi de gözüküyorsa onu seçin. Ama gözükmüyorsa X iki yüz altmış dörtte kalabilir. Bu işlemciyi kullanıyor. Ondan sonra çıkışı yeniden boyutlandır kısmından aynı şekilde videoda yaptığımız gibi bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz yapıyoruz bunu da. Yine tıklayıp yazarak ya da yapıştırarak, kopyalayıp yapıştır yaparak. Sonra kodlayıcı ayarlarından C P U kullanım ön ayarı var. Bunu büyük ihtimal Very Fast'tedir ya da başka bir şeydedir. Bunu Very Fast'te çekebilirsiniz. Hala kasma donma sorunu oluyorsa Super Fast, hala aynı devam ediyorsa Ultra Fast'te çekin. Ben Ultra Fast'te kullanıyorum. Bitrate'iniz de ben beş binde kullanıyorum. Bir sıkıntı yok. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama hala bir kasma varsa, sistem bilgisayarınız kötüyse bunu bin bitrate ile iki bin beş yüz bitrate arasında kullanabilirsiniz. Kendinize göre de deneyerek ayarlayın onu. Onun dışında başka yapacak bir şey yok. Diğerleri normal kalabilir, dokunmayabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra büyük ihtimalle videoda kasma sorununuz çözülecektir.
Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.